Hah. Nasıl oldu Berk? Kendine geldi mi?
Henüz değil. Ama endişelenecek bir şey yok yani durumu stabil.
Ben biraz araştırdım. Babanın Hakan'ı alıkoyduğu yerde kamera yok. Ama maalesef civar yolların hepsinde var. Bu da demek oluyor ki
Suçunu inkar etse de bu durumdan kurtulamaz.
bir şey yapmamız lazım. Eğer babanı bu durumdan kurtaramazsak bir daha asla toparlayamaz. Ya ben elimden geleni yapacağım, söz veriyorum ama sonuç ne olur bilmiyorum. Ama sen öyle değilsin. Senin elinde bir fırsat var.
Anlamadım. Ben ne yapabilirim ki? Hocam müsait misiniz?
Baskına gelmiş gibisin.
Sadece konuşmak istiyorum.
Babanla mı ilgili?
Bunu aslında sizden istemem doğru değil biliyorum. Ama sizden rica ediyorum. Lütfen babamdan şikayetçi olmayın. Eğer her şeyin üstüne bir de içeri girerse tüm hayatı biter.
Tüm hayatı biter. Üzülür müsün onun tüm hayatı biterse? Üzülürsün değil mi? Berk, sen babanın bana ne yapmaya kalktığının farkında mısın? Soruyorum çünkü farkında değilmişsin gibi davranıyorsun. Yani konunun vehametinin farkında değilmişsin gibi hareket ediyorsun. Baban, Berk, kulağını aç, beni iyi dinle, bana bak. Beni öldürmeye kalktı ha. Yani bu basit bir tartışmanın ötesinde bir şeydi Berk. İdrak edebildin mi?
Belki de sadece sizi korkutarak içinin soğumasını sağlamaya çalışıyordu, olamaz mı?
Olamaz mı? Tamam, o zaman biraz da senin içini soğutalım. Şimdi ben sana bir soru soracağım. Bana gerçekten samimi bir cevap verdiğini hissedersem eğer sana söz veriyorum. Baban beni öldürmeye kalkmış dahi olsa baban hakkında şikayetçi olmayacağım. Tamam mı? Şimdi beni iyi dinle. Sence baban beni bayılttıktan sonra o uçurumun dibine kadar götürüp Beni sadece korkutup içini mi soğutacaktı? Yoksa devamını getirip benim hayatımı sonlandıracak mıydı? Ha? İyi. İyi. Samimiyetin için teşekkür ederim. Çıkabilirsin.
Hocam babam aslında böyle biri değil. Gerçekten. Yani ne olduysa Gümüşok'u kaybettikten sonra oldu. Bu bile onun için çok büyük bir ceza değil mi zaten?
Berk çık dışarı.
Sizden bir evlat olarak rica ediyorum hocam. Lütfen. Lütfen şikayetçi olmayın.
Çık dışarı.